Bu videoda sana tüm yaşamını sorgulatacağım. Acaba yaşamak istediğin hayatı mı yaşıyorsun yoksa otomatik pilottan mı işlevsel oluyorsun? Hadi gel, hazırsan muhteşem videomun içeriğine geçelim. Hey sen bir mucizesin. Mucizevi canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videonun hepimize hediyeleri nelerdir? Yine enerjisi çok yüksek bir videoyla seninle bir aradayız. Bu videoda sana yaşamını sorgulatacağım. Acaba yaşamak istediğin hayatı mı yaşıyorsun yoksa başkalarının doğrularını mı yaşıyorsun? Bütün bu alanlara bakacağız ve güzel bir çalışma yaparak bir enerji açacağız. Yaşamında yeni bir başlangıca açılacaksın bana göre her alanda. Bunun için neler mümkün? Öncelikle Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamız artık Google Play Store'da ve App Store'da yayında. Lütfen şimdi hemen gir marketlerden Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamı indir. Ücretsiz olarak üyelik oluşturacaksın. Sonra senden premium üye olmanı istiyorum. Neden? Sana hediyem var. İlk ay ücretsiz premium üye olabiliyorsun. İlk ay ücretsiz olduğunda sonrasındaki aylarda bir bardak çay parasına devam edebiliyorsun üyeliğine. Zaten sistemin içine girdiğinde göreceksin. Çok uygun tuttuk. Ne için bunu istiyorum senden? Her gün benden günün hissi, günün sorusu, günün şükürü, videolu bildirimler al. Günün özel bildirimi, yazılı bildirim al. Haftada bir iki de ayrıntılı videolarımda meditasyonlarımı al. Bunların hepsi premium üyeliğin içinde. Vizyon panolarında kendi galerinden fotoğraflar ekleyerek yapabilme ve premiumun daha diğer imkanlarından yararlanma ayrıcalığına kavuşman için neler mümkün diyelim. Aynı zamanda kitabı edinmediysen eğer Hey Sen Bir Mucizesin kitabımız rekora gidiyor. otuz beşinci baskıdayız. Elimdeki otuzuncu baskı, otuz beşin siparişini verdik. Bir yılda otuz beş bin adet satıldı. Trendyol mağazamdan veya mobil uygulamanın içinden dilediğin gibi kitabı alıp o kitapla da Hey Sen Bir Mucizesin'de de hayatını değiştirebilirsin. İçindeki videolarla ve uygulamalarla. Bunun için neler mümkün? Şimdi gelelim bizim içeriğimize. Bu videoyla senin hayatını sorgulamak istiyorum. Önce bir anahtarımız var. Pratik bir aracımız var. Sihirli bir kelimemiz var. Önce onun bilgisiyle başlayalım. Bu kelimenin adı gerçek kelimesi. Gerçek dediğimiz zaman her zaman gerçek açığa çıkar. Karşı taraf yalan söylüyorsa yalanı açığa çıkar. Hakikati ve gerçeği öğrenirsin. Nasıl kullanabilirsin? Harika bir kelimedir. Birisi konuşuyorken içinden gerçek, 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 gerçek dersen gerçek açığa çıkar. Yalan söylüyorsa yalanı açığa çıkar. Hakikat açığa çıkar. Veya birine soru soruyorken doğrudan sesli bir şekilde sorabilirsin. Gerçek, bunun cevabı nedir? Ya da kendine sor. Gerçek, burada ben neyi seçiyorum?
Kendi kendini kandırdığını düşünüyorsan eğer, kendine oyun oynadığını, zihninin sana oyun oynadığını düşünüyorsan eğer, kendinle ilgili yaşam yolunda seçimler yapabilmek için de bu gerçek kelimesini kullanabilirsin. Gerçek, burada ben neyi seçiyorum? Gerçek, ne bana gerçekten katkı olur? Veya bir ortamda, ilişkinizde, iş yerinizde, birileriyle olan diyaloğunuzda hiç fark etmez görülmediğinizi, duyulmadığınızı, hakkınızın yendiğini, hakkınızın verilmediğini düşünüyorsunuz. O zaman o ortamla ilgili her aklınıza geldiğinde gerçek enerjisi açığa çıksın. Veya gerçeği talep ediyorum gibi sorular sorduğunuzda aklınıza her geldiğinde sabit bir kalıbı yok. Ne kadar söylediğinizin bir kalıbı yok. Ne zaman söylediğinizin bir kalıbı yok. O zaman göreceksiniz ki gerçek açığa çıkar. Yani bu sihirli kelimeyi senden şimdi yazmanı istiyorum. Hayatında dilediğin şekilde bu gerçek enerjisini çalıştırdığında sihirli bir şekilde, mucizevi bir şekilde gerçekleri öğreneceksin ve gerçekler açığa çıkacak ve hakikat açığa çıkacak. Baktın ki partnerin, arkadaşın, iş arkadaşın sana yalan söylüyor. Bunu hissediyorsun ama açığa çıkmıyor. Gerçek enerjisi çalış. Gerçek açığa çıksın. Ya da doğrudan o konuşuyorken içinden gerçek, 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 gerçek dersen bu sihirli kelimenin mucizesini, katkısını yaşayacaksın. Peki bu bir kullanım şekli. Bu muhteşem bir kullanım şekli. Hayatını kolaylaştıracak. Bunun haricinde nasıl kullanabilirsin? Esas benim gelmek istediğim konu şudur. Acaba sen şu an kendi hayatını mı yaşıyorsun? Kendi tekamül yolunu ve yolculuğunu mu yaşıyorsun? Yoksa başkalarının doğrularını, başkalarının bakış açılarını, başkalarının yargılarını yaşayarak yapmam lazımlardan işlevsel olduğun, başka bir seçeneğim yok kilerden işlevsel olduğun, herkes gibi yaşamalıyım, kutunun dışına çıkmayayım, sürüden ayrılmayayım, aman herkes evlenmiş ben de evleneyim, aman herkes iş sahibi olmuş, tam zamanlı işler, kurumsal işler, ben de o işlerde çalışayım, herkes çocuk sahibi olmuş, ben de çocuk yapayım, herkesin evi var, ben de kredi alayım, borçlanayım, ev sahibi olayım, herkes iyi bir arabaya binmeye çalışıyor, ben de öyle yapayım, yazlığım, kışlığım, bir de yanına yakıştığım diye bundan mı işlevsel oluyorsun başkaları için? Yoksa isteklerin ve yaşadığın hayat, yaptığın iş, her gün düzenli olarak yaptığın rutinlerin, içinde bulunduğun ilişkin, evliliğin, partner ilişkin, sevgili ilişkin gerçekten senin istediğin hayat mı? Bunun yansıması mı? Gerçekten yaşamayı istediğin ülkede mi yaşıyorsun? Şehirde mi yaşıyorsun? Gerçekten sana hizmet eden ve katkı olan şeyler mi yapıyorsun? Yoksa monoton bir yaşantın var ve başkalarının yapmam lazımlarıyla mı yaşıyorsun? on altı yıl matematik öğretmenliği yapıyorken ben de öyle yaşıyordum. Başkalarının doğrularıyla yaşıyordum. Başkalarının doğrularını satın almıştım. Başkalarının bakış açılarını ve yargılarını satın almıştım. Herkes gibi hadi şimdi benim yaşım geldi ve evlenmem lazım diyerek evlenmiştim. Herkes gibi hadi şimdi çocuk yapma zamanı diyerek çocuk sahibi olmuştum. Herkes gibi İşte hadi şimdi ev almam gerekiyor, kredilere gireyim diyerek ev sahibi olmuştum. Herkes gibi arabam olsun diyerek araba sahibi olmuştum. Ama bunların bana gerçekten hizmet edip katkı olup olmadığını düşünmemiştim, sorgulamamıştım. Herkes gibi ne güzel işim gücüm var, işte matematik öğretmeniyim, çalışıyorum, maaşım var, gelirim var, devam edeyim. Aman ağzımın tadı kaçmasın Ali Rıza, aman düzenim bozulmasın, aman evliliğim var düzenim bozulmasın, aman çocuğum var düzenim bozulmasın, aman ev sahibi olmak için hayatımı adamam lazım, gece yarılarına kadar çalışayım, krediler, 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 böyle bir yaşantım olsun alandan işlevsel oluyordum. Sonra ne oldu? Bu spiritüel alanlara girdikçe, ruhsal alanlara girdikçe bende bir uyanış başladı. Dedim ki ben herkes gibi yaşamak zorunda değilim. Acaba, acaba sorular sormaya başladım. Ben bu realiteye niye geldim? Sonra anladım ki ben buraya kendim olmaya gelmişim. Hepimiz buraya kendimiz olmaya gelmişiz. Başkaları gibi olmaya gelmemişiz. Başkalarının hayatlarını yaşamaya gelmemişiz. Başkalarının doğrularını yaşamaya gelmemişiz ama öyle yapmaya çalışmışız. Çünkü niye doğrusunun bize bu olduğunu göstermişler. Sorgulamamışız. Standart hayatlara girmeye çalışmışız. Kalıplara girmeye çalışmışız ve devasa sonsuz varlıklar olarak bu kalıplara girmeye çalıştığımız için de mutsuz olmuşuz. Bu kalıplara girmeye çalıştığımız için, istemeye istemeye hayatlar yaşadığımız için de kendimizi hasta etmişiz. Bedenimiz tepki vermiş kilolar alarak. Bedenimiz tepki vermiş kendini korumaya alarak. Bedenimiz tepki vermiş hastalıklar açığa çıkartarak. Demiş ki ya bu senin hayatın bana ağır geliyor. Ben bunu artık taşıyamıyorum ve hastalık olarak topraklıyorum demiş. Bedenimiz de tepki vermiş. Hayatımız da tepki vermiş. Şimdi uyanış zamanı. Bu videoyla seninle bir aradaysak sihirli sorular yazacaksın. Sihirli soruları soracaksın. Bunları yazıp çizmeni istiyorum. Videomun altına yoruma da yazıp çizmeni istiyorum. Enerjiyi açmanı istiyorum. Ondan sonra bak bakalım sonsuz olasılıklar evreni nasıl çalışacak? Hayatında yeni olasılıklar nasıl açığa çıkacak? Sonra bunların içinden de keyif aldığın, sana iyi gelen, seni besleyen, enerjini düşürmeyen, tam tersi genişleten şeylerin seçimlerini yaptığında göreceksin yepyeni bir hayata açılacaksın. Benim gibi bir Zümrüt Anka gibi küllerinden yeniden doğabileceksin. Bunun için sadece niyet etmen gerekiyor ve sonrasında da seçim yapman gerekiyor. Peki neleri yazacaksın? Şimdi sorgulama ve sorma zamanı. Hadi başlıyorsun yazmaya. Videoyu durdura durdura yazabilirsin, olur mu? Gerçekten nasıl bir yaşam beni mutlu eder? Gerçek kelimesini kullanıyoruz. Gerçekten ben bu realiteye ne için bedenlendim?
Gerçekten nerede yaşamak istiyorum? Gerçekten nasıl bir işe sahip olmak istiyorum? Gerçekten neleri yaparsam kendim olurum ve kendimi gerçekleştiririm. Gerçekten nasıl bir bedene sahip olmak beni mutlu eder? Gerçekten hakikati ve gerçeği nasıl görebilirim? Gerçekten nasıl mutlu olabilirim? Gerçekten nasıl bir yaşam bana hizmet eder ve katkı olur? Gibi bu soruları da ekle, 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 kendine akanlar, içinden doğanlar mantığını anladın. Bu sorular ekseni etrafında gerçek kelimesini ve gerçekten kelimesini kullanarak soruları sor, yaz, çiz. Yazdıktan sonra ne olacak? Sonsuz olasılıklar evreni çalışmaya başlayacak. Çünkü sen buna niyet ettin. Daha önce niyet etmemiştin. Standart monoton gidiyordun. Hep böyle yaşarım, aman ağzımın tadı kaçmasın, aman düzenim bozulmasın diyordun. Şimdi dedin ki ben mutsuzum. Mutlu bir yaşam istiyorum. Yaz. Gerçekten nasıl bir yaşam beni mutlu eder? Gerçekten mutlu olmam için ne gerekir? Gerçekten neleri yaparsam kendim olurum, kendimi gerçekleştiririm. Gerçekten neleri seçersem tekamülümü kolaylıkla yaşarım, sonsuz varlığıma açılırım. Gerçekten bana kimler hizmet eder? Gerçekten kimlerden katkı alabilirim? Gerçekten kimlere katkı olabilirim? Sor, genişlet, sor, genişlet, soruları sor, bırak. Nasıl mı olacak? Nasıllar yaradanın işi, nasıllar sistemin işi? Görelim, sonsuz olasılıklar çalışsın. Sonra önüne gelen olasılıklardan seçim yap. Sana hafif gelenlerin seçimini yap. Sana katkı olanların seçimini yap. Seçimlerini zihninle yapma. Enerjiyi takip et. İlk anda akanları takip et. Göreceksin ki sen de sonsuz olasılıklara açılıp küllerinden yeniden doğarak sana hizmet eden ve katkı eden yeni bir yaşamın yolculuğuna başlayacaksın benim gibi. Bunun için neler mümkün? Sorularını da lütfen bu soruları yoruma da yaz. Katkı alacağını düşündüğüm mucizevi canlara da videomu paylaş. Senden ricam bu. Hadi bakalım mucizeler aksın. Gerçekten, gerçek enerjisi çalış. Bunu talep ediyoruz. Oldu, oldu, oldu. En iyi, en yüce şekilde.